Estetik işlemler sonrasında botoks uygulamasıyla donuk yüz problemi yine insanları kaygılandıran bir sorundur. Donuk yüz mimikleri kullanamadığı hali tanımlar. Botoksa bağlı böyle bir sonucun ortaya çıkması botoks dozuyla alakalıdır. Hatta e, pazarlama anlamında baby botoks, sanatçı botoksu, mimiklerin kullanabildiği botoks gibi tanımlamalarla insanların bu korkuları hafifletilmeye çalışılmaktadır. Botoks yapılacak kişinin problemleri, beklentileri göz önüne alınarak ona uygun şekilde dozlarla gerçekleştirildiğinde hasta hem mimiklerini kullanabilir hem de kırışıklıkları azaltılabilir. Ama yüksek doz botoks uygulamalarıyla hastanın alın ve göz çevresinde, bazen de ağız çevresi uygulamalarıyla mimik kaslarını kullanamaması durumu da söz konusu olabilir. Botoks uygulaması bugün ülkemizde maalesef çok küçümsenen, sadece birkaç iğne ile yapılan enjeksiyon şeklinde algılanan ve doktor dışı uygulamaları da yaygınlaşan bir pozisyona geldiği için mutlaka botoks uygulayıcınızın doktor olması, hatta dermatolog ya da plastik cerrah olması, mümkünse deneyimli, bu konuda tecrübeli bir doktor olması sizin seçiminizde ön plana çıkmasını önerdiğim önemli bir durumdur. O nedenle normal bir botoks uygulamasıyla böyle bir sonucun ortaya çıkmayacağını e, sağlıklı insanların bilmesi, botoks uygulamasından korkmamaları gerektiğini üzerine basarak vurgulamak isterim. Botoks etkilerinin tamamı geçicidir. Bu sorun eğer botoks kaynaklıysa üç beş ay içinde tamamen ortadan kalkacak, eski görünümüne kavuşacaktır.